Merhaba.
Merhaba güzel hanım. Bugün balerin mi oldunuz?
Evet.
Çok güzelmiş balerin elbiseniz gerçekten Niloş'cum. Saçlarınız da balerin saçı olmuş. Harika olmuş gerçekten Niloş Hanım.
Evet.
Niloş'cum, biz bugün ne açacağız? Ta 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 tam. Güzellik masası. Prenses diyor, biraz uzak tutalım. Prenses güzellik seti açacağız değil mi bugün? Bir göster bakalım arkadaşlara içinde neler var.
Evet.
Bakın burada aynası var. Çok güzel. İçinde fön, fön varmış Niloş. Tarak varmış. Gözlük varmış. Bilezikler varmış. Sahte bir parfüm şişesi, oyuncak tabii ki. Oyuncak şeklinde de rujlar varmış Niloş. Tokalar da varmış. Bakın paketi çok tatlı gerçekten arkadaşlar. Çok şirin. Şöyle sabitlesin. on beş aksesuar çıkacakmış içinden.
Tamam açalım o zaman.
Açalım mı hadi?
Ben çok merak ettim.
Tamam hadi arkadaşlar açıyoruz şimdi. Hoppa. Ay. <laughs>
Bana geldi ya.
Sana düştü ya. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenin, olur mu?
Bunu çekelim.
Evet, bunu çekelim Niloş'cum, çek. Açıyoruz şimdi biz. Şurayı da kesmem lazımmış.
Çektim.
Biraz zor açılıyormuş Nil bu. Evet, açtık arkadaşlar. İçinden çıkarmaya hazır mıyız?
Evet. Oo, ne kadar içinde çok parça varmış.
Wow. Oo, bu ayağı galiba. Bu da bir ayak galiba Niloş. Başka. Bu bakacağız şimdi, yapacağız hepsini tek tek.
Hey hey, ben de çıkarmak.
Çıkar. Sanırım bu ayna şeklinde. Evet, Niloş çıkartıyor. Oo, bu aynası. Bu üstü onu yapıştıracağız. Çekiştir bakalım.
Daha çok var içinde.
Bakalım.
Onlar da alarsan olur.
Burası alt tarafı galiba. Bayağı da büyük bir şeymiş arkadaşlar.
Aa, bu başka bir şey var mı içinde?
Harika. Başka bir şey yok anneciğim. İstersen gösterebilirim.
Yok. Hadi.
Şimdi biz bunları yap yapmaya deneyelim.
On.
Ben bunu sana açayım. Sen bunun içindekileri mi çıkaracaksın? Atmayalım. Ver bana. Aa, tatlı kız da atmazdı. Niye öyle oldu? Bakın masamız burada.
Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Sanırım şu ayakları buraya takacağız.
Evet.
Ayaklı masa, ayaklı bir masa. Şunu da bu tarafa takalım.
Neden ayaklı masa?
Dur Niloş'cum, dik.
Ay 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 ben takacağım.
Tak bakalım, takabilecek misin? Tam böyle, tam ters.
Evet.
Heh. Şöyle tatlı kız. Heh. Şimdi böyle tak bakalım. Tak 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 tak. Ha. Önce ayaklarını yapıyoruz arkadaşlar masanın.
Ah, ayaklarını ben yaptım.
Şöyle sağlamlaştıralım. Hı.
Yerde de yapabiliriz.
Ha, bunu takmadan önce bunu mu takacaktık acaba? Bak yanlış yaptık galiba Niloş. Ha, yok, böyle takılıyormuş arkadaşlar. Bu ayaklarını da takalım. Şöyle sabitleyelim iyice. Hı. Ay pardon, biraz oynattık makineyi. Hı. Şimdi bakın bakın çok tatlı oluyor arkadaşlar. Sanırım bunu takacağız önce. Aynamızı arkadaşlar. Buraya mı takıldı? Nasıldı bunun görseli?
Hmm.
Şöyleymiş. He, şurada da yuvarlak delikler var. Buradan takıyoruz. Aynayı öpmeyelim. Hı.
Neden?
Getir bakalım aynayı yapıştıralım ama dikkatli ol.
Ay. Ah.
Dikkatli yapıştır. Öyle değil annesi.
Neden?
Çok eğlenceliymiş ya bu da. Bu nasıl yapış bu? Ha. Ama bu, bu nasıl yapışıyor peki arkadan?
Ben tamam.
Bunu ayrıca yapıştıracak bir şey mi lazım? Yoksa bu direkt böyle ha kenarlardan takılıyor galiba. Anladım. Ha şöyleymiş arkadaşlar. Şunun kenarları var takmak için. Çıkart istersen aynanın üstündekini. Jelatini. Hı hı. Tatam. Niloş çıkarttı aynayı. Aa, gerçekten de ayna. Görebiliyor Niloş kendini oradan bakın. <laughs> Görebiliyor musun kendini anneciğim?
Hı.
Ay, hadi onu da takalım aynamızı üstüne. Yerleştirelim.
Ama ben kalkmak istiyorum.
Ay.
Sehpa gelmek istiyorum.
Ama sehpa biraz oynuyor anneciğim. Evet, şimdi Nil diğer eşyaları çıkartıyor.
Ay bu ne?
Yapıştırma olabilir mi? Nereye yapıştırılıyor? Bakın bu arada aynamızı taktık arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Aynadan ben gözük gözükmeyeyim ama. Heh. Bakın aynamızla birlikte. Harika.
Çok güzel gerçekten. Burada bir tane, aa bu ojeymiş. <laughs> Çok güzel yapmışlar. Gördün mü? Oyuncak bir oje arkadaşlar. Böyle sürebiliyoruz. Ay tırnaklarımıza. Ay çok güzel olmuş gerçekten. Bir tane oje yapmışlar. Başka? Hadi çıkar içindekileri.
Ben, ben bunu çıkartamıyorum.
Onu boş ver. Fön makinemiz var. Kurutuyoruz. Çok güzel gerçekten.
Ama nereye yapıştıracağım?
İstediğin bir yere yapıştırabilirsin.
Hmm.
Hmm, çekmecesi çıktı. Bakın.
Ama nereye?
Ee, bu nereye takılıyor böyle? Şurada raf yeri var herhalde. Niye takamadım?
Bilezikleri de var.
Ha, şöyle mi yapacağız acaba? Niye beceremedik? Neler çıktı Niloş'cum bizden? Bir tane gözlük çıktı. Taksana. Çok komik. Bu nasıl bu? Nasıl içine?
Hayır, onu çekmeceye koy.
Bir tane gözlük çıktı. Bu ne? Ruj mu sözde?
Evet.
Ha, ruj gibi sür bakalım bir nasıl sürülüyor.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır. Gerçek olsa sürmek istersin tabii. Bilezikleri çıktı.
Hayır, hayır, ama, ama.
Yüzükler. Ay çok güzel. Bak.
Ama, ama.
Bir taksana parmağına bakalım.
Hayır, hayır, bunu çıkarmak istiyorum.
Neyi çıkarmak istiyorsun?
Bunu.
Bu ne?
Bunu çıkartmak istiyorum. Altından.
Ee, şey yastığı mı?
Evet.
Tamam.
Yasıyor.
Evet. Ay bileziklerin çok güzel. Niloş. Tarağımız çıktı. Gerçekten taranabilir bence. Toka çık. Bu toka bak. Bu toka arkadaşlar. Kalpli bir toka çıktı bakın. Gerçekten toka olarak kullanabiliriz. Bu ne? Parfüm şişesi mi?
Evet.
Evet, parfüm şişesi ve tarak.
Hayır, hayır. Ay, çekmeceye koyacaktım.
Ama çekmeceyi ben tam yapamadım. Baba yapsın onu, sonra oynarsın. Heh.
Hayır.
Bakın.
Ama çekmeceyi aç.
Şöyle bir güzellik setimiz var arkadaşlar.
Bana gönder.
Çok şirin. Sana döndüreyim. Buyurun. Buyurun hanımefendi.
Aa,
Niloş Hanım. Çok tatlı. Ön tarafta aynası var. Böyle ayaklı. Gerçekten çok ciciymiş. Çok güzel oynarız bununla. Değil mi Nilcim?
evet.
Hı hı.
Niloş'cum ben o, o, ben sana demiştim tam takamadık diye.
Neden takamadım?
Şimdi takacağız. Arkadaşlara bay bay yap.
Hayır, gözlük takar mısın onun için?
Burada böyle mi koyacağız?
Hayır hayır. Sadece onu.
Hı.
Bir de onu şuraya koy.
Evet. Onu ben takacağım. Arkadaşlar biz e, size göstermek için açtık oyuncağımızı. Böyle çok şirin, tatlı bir oyuncak. E, güzellik seti. Şöyle göstereyim.
Hadi yere koyalım.
Bir sürü oyuncakları var. Şimdi biz bunu yere koyacağız. Güzel güzel oynayacağız. Niloş'cum bay bay söyler misin?
Bye bye.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Biz güzellik setimizle oynamaya devam edelim. <laughs> Evet, hoşça kalın. Doğru düzgün.